Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Valorant'ta Ranked maç atacağız ve ilk Ranked maçımız olacak. Yanımda Tuna Bey, Cüneyt Bey ve yeni eleman Ozi Bey var. Nasılsın yeni eleman Ozi?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, normalde bu kadar kibar değil. Hoş geldiniz kankiler. <laughs>
Hoş bulduk, hoş bulduk kanka.
Evet arkadaşlar, Tuna, Cüneyt ve Ozi ile dediğimiz gibi ilk Ranked maçımızı atacağız. Siz attınız mı kanki biz yokken?
Biz iki maç attık. Ozi benimle beraberdi. Bir win, bir lose
Aynen.
Aldınız mı maçta?
aldık.
Yapma be. Ya ben yaraladım işte.
Aynen.
Bu beni yaraladı.
Ama kanka biz üç kişi üç kişi girdik. İki tanesi pastik geldi. Sakattı sanırım.
<laughs>
Aramıyor şu an maç.
Ama bir görmen lazımdı ya.
Evet, şimdi arkadaşlar maçı buldu.
Evet.
Ben yine jet alıyorum. Cüneyt Sage'i aldı. Ozi Reis. Kankam sen ne alıyorsun? Omen mi?
Şimdi Omen de oynayabilirim ama takıma bir tane Vision koysak fena olmaz gibi ya.
Yani okçu ya da Cypher oynarsan iyi olur.
Görüş lazım. Evet.
Okçu da iyi olur. Bence okçuyu alabilirsin aynen.
Hanzo ya da
Okçunun adı ne la?
Cypher da olabilir.
Okçu diyoruz biz buna.
Sova kanka.
So Sova.
Hanzo Hanzo.
Hı hı, Sova.
Abi iyi, bizde Viper var. Viper var ya arkadaşlar, bu oyunun en acayip hero'larından biri bence. Yani çok acayip bir hero cidden.
Evet evet ya.
Attığı hiçbir şey bitmiyor. <laughs> Böyle bir hero.
Üç gün süre.
Kesinlikle. Ultisi özellikle abi. Yani o ölene kadar ya da oyun bitene kadar kalıyor öyle.
Vallahi heyecanlıyım. İlk ranked maçımız çünkü. Hadi bakalım neler olacak.
Hakikaten güzel oyun. Güzel. Evet, Cüneyt'i de sonunda oyuna dahil edebildik. Cüneyt ben Ranked oynamazsam oynamam diyordu.
Tabi ranked olunca geliyor arkadaşlar sadece.
Ranked'da Riot baktı. Böyle olmuyor.
Cüneyt oynamıyor dediler, bir şey yapmamız lazım.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Evet kanka.
Sevdiğiniz map geldi.
Aynen, hiç sevmiyorum bu haritayı ama yapacak bir şey yok.
Ha, başladı mı?
Başladı kanka.
Başladı kardeşim.
Başladı başladı.
Espriler, şakalar falan hepsi onlar bile başladı az önce, kaçırdın.
Ha, niye kaçırdın Cüneyt lan?
İşte bu adamların üzerindeki şeyler gitmiyor şimdi. Vıy vıy.
Hadi bakalım.
Let's go. Ben A'yı tutuyorum abi.
Biz C'deyiz.
Tek tutarım ben burayı.
Hatta ben şu kapının olduğu yere geçeyim.
Tamam.
Bu herif geçmeye niyetli değil gibi.
Ben long'tan G görürsem direkt haber veririz.
Şurada bekleyeceğim ben. Arkadaşlar çözünürlüğü yine bayağı bir toparladım. Umarım iyidir. Yorumlarda yazın lütfen. Tabii benim de şimdi bu çözünürlüğe alışmam <laughs> lazım da.
Long var.
Long'u push diyorlar.
Ya o üç tane long var.
Döndük.
Dönüyoruz şu an.
Birine yüz on vurdum, diğerine elli vurdum.
İyi ok yedik burada. Beyler galiba aşağıda gelen var bir tane herhalde.
Hı hı.
Long tarafına çıkıp bakacağım şimdi.
Evet. Oradan
Bak long gördü.
Spike düştü.
Gösterme gösterme.
Spike long'ta.
Bravo Zi.
düştü aşağısı.
Long'ta hala.
Long.
Tamam iyi.
O çok az kanka, çok low oldu.
Gösterme gösterme.
Spike düştü. Yine güzel.
Güzel.
G G. Güzel abi.
Güzel. İlk elimizi aldık, temiz oldu. Hadi bakalım.
Çekiyoruz.
Çek kardeşim.
Çekiyorum.
Ozi.
Çek çek. <laughs>
<laughs> Çekiyorum.
Ben B'yi tutuyorum.
Arkadaşlar Ozi'nin biz eko sürecini zor atlattık da.
<laughs>
Hadi bakalım.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hala bazı tereddütlerimiz var diyorsun ha Ozi.
Şey de çok... <laughs> He, evet aynen.
Tamam.
Salak. Öyle diyor. <laughs> İçinden öyle dedi resmen ha.
<chuckles>
O sen bak çek istiyorsan kendine bir şey olsa ben buraya buz koyayım.
Tamam.
Tuz atmayı unutmayın.
Bak çek bak çek.
Kanka buradan deniyorlar.
Ge- Geliyor.
A temiz, ben dönüyorum.
Geliyor mu?
Pencereye bak. Pencereye. Pencereye dikkat.
Buradan deniyorlar beyler.
C'ye dönüyoruz.
C'den.
Ben dönüyorum Tuna. Cüneyt sen kal istiyorsan mı?
Evet güzel. Orayı buldunuz abi bayağı.
İki tane kaldı. Üç canım var. Cüneyt kanka.
Geleyim mi? Buraya bırakayım geleyim sana basayım.
Biri solda biri sağda.
Sana basayım mı?
Tamam.
<laughs> Yavşak.
Ben o soldakini öldürüyorum abi.
Güzel.
Çok iyi.
Çok iyi.
Güzel tuttuk ya burayı.
Aynen.
Yaz bizim ilk videoda da mı bu haritada oynamıştık sanki biz ya? Hatırlayamadım. Ulan bu haritayı da hiç sevmiyorum ha. Neyse hadi bakalım.
Öyle. B pushlayacaklar kesin. Ozi.
Bu eli de almamız
Neredesin?
Geldim geldim.
önemli kankiler. Çünkü ekoları bitti.
Şimdi sen buraya bak böyle aşağım falan olsa bana da ki kur de.
Katılıyorum. Aynen.
Tamamdır.
Kur yap bana. <laughs>
Sana kuruyor.
Ya mizah şöleni şelale gibi akıtıyor ya.
<laughs>
Ah başım ağrıdı.
Aa şeyler skill'ler değişmiş la.
Mid gelen yok. Double'lar olabilir.
Evet buraya bir reis bombaladı.
Öyle bakma. Sola yakın.
A long temiz.
C düştü.
Şey düştü.
Dönüyoruz.
Double'lar.
Beyler burada iki kişi var.
Geldim geldim.
Sana oynuyorum kanka.
Bir tanesi mini A W P var ya, bir tane az hasar veren kuşçu.
Dönebilirsem çok onlara. Hadi ama ya. Kanka birine yetmiş sekiz, diğerine altmış altı vurdum. Bir orada aynen.
Burada bir yerdeler.
Gördüm soldakini.
Geldi yakın. Düştü bir tanesi.
Beyler orası sizde, kapıdan gelenleri bekliyorum ben.
Mid'de düştü. Tamam. Ben bir bak çekiç yapacağım. Long'da kimse gözükmüyor.
Çok güzel.
Galiba B deneyecek yine. Aynen oradan denedi.
Hadi be.
yüz yirmi sekiz vurmuşum lan adama.
Geldim.
Sage kanka B'de. Ulan üç kişiler miymiş?
Bir kişi.
üç kişilermiş ya, ay nasıl.
Bir saniye.
Hmm. Çok güzel.
Çok güzel, Spike'a yatın kanka. Bir tanesi diğeri de orada.
on altı saniye var.
İşte bu.
Bravo.
Çok iyi.
Jane sağında hemen.
Ben adam bitti sandım.
Sağında sağında.
Çok iyi.
Oğlum duymadın mı la dediğimi sen?
Evet. Aynen infoyu verdi ama.
Kankam sağında derken buradan adam onu vurdu zannettim.
Yok kankam, senin direkt baktığın yerdeki sağını söyledi.
Arkamızdan geldi ya.
Canı sağ olsun. Olur böyle şeyler.
Olur öyle arada.
Sağımdan.
Güzel, şu an on numara gidiyor maç.
Aynen üç sıfır çok iyi abi. O ekolardan çıktılar var ya, bunların ekonomi battı şu an.
Hadi bakalım. Aynen, Eko'da almaları lazım değil.
Çık.
Dedim ya üçüncü el çok önemli diye.
Adam.
Burayı batırdılar. Ben yine C'yi tutayım.
Bak Ozi şöyle yap Ozi.
Ben
Şu. Bak şu. Bu değil.
Tamam patron.
Double door'dayım.
Kaçamazsın buradan yoksa.
Tamam.
Köşeden bak çek.
A'ya oynamıyorlar ya. Bu maç oyun şu el oynayabilirler.
Pencere var, bomba geldi.
A long.
Kanka gitme. Gösterme, gelsinler.
Gitmiyorum, ben tutuyorum. Aynen ben tutuyorum abi.
Aa çok kötüyüm ya.
Tutmak zorunda kaldım.
Cüneyt B'yi kapat kanki. Double door'a yönelsinler.
Kapat.
Şu an kapalı, kırılacak ama duvar.
Buz mu attılar?
Ben attım.
Okey.
Ben şu ulti açtım yanlışlıkla ya. Neyse birini aldım.
Pencerenin içinde miydi?
Pencerede. Bir tanesi pencerede yani.
Okey.
Soldan soldan pikliyordu.
Bir tanesi A'ya giriş, long'dan giriş yerinde yukarıda bekliyor lavuk. Sage'li olanları.
Longa bak, longa Viper. Ulan.
Şeye düştü.
Double door.
Viper longa bak diyoruz be güzel kardeşim be ya. Kanka şeyden double door'dan girdiler.
Şurada da adam var kanka. Burada bekliyor bak. Bu bir.
Hadi be.
C double oradaydı.
B'ye kurdu.
B'ye kurdu değil mi?
Hı hı.
Of. Bir tane burada yine aim kaydı, gördün mü?
Uy çok sas.
Ulan bizim Viper var ya, bizim Viper.
Aim kaydı çok iyi.
Gelip bu tarafa bakmasaydı boşu boşuna.
Oo makbarena.
Nice, hadi bakalım.
Bizim Viper adamı gördü ama vurmuyor.
Aa, onu görmedim o kısmı.
<laughs>
Geç algılıyor.
Ne kur ne koyuyor lan buraya?
Hadi hadi.
Bu bomba mı bu? Tuzak mı bu acaba? Herhalde tuzak koyuyor. Acayip bir o ya.
Yere nokta nokta attı şey mi diyorsun?
Yeşil bir şey attı da kanki, böyle bomba gibi bir şey bıraktı oraya. B deniyor olabilirler.
Duvarı kırdı.
Ultim var. A temiz. Dönüyorum ben.
otuz üç vurdum. Sağdaydı midde.
Geliyor.
Giriyorum B'ye.
Giriyor giriyor.
O ok bana nasıl geldi ya?
Midi zorluyor hala.
Güzel. Açılma Viper.
Ulan ne uçtum ha. Allah uçtum.
Sağa geçti.
Koruyun kanka, zorluyor orayı.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Bundan sonra kafanıza göre artık. Herhalde bizim bütün ekip ölmez burada diye düşünmekteyim. <laughs> Hepimiz ölüyormuşuz.
A F K da olabilir.
Ulan bir de direkt var ya arkadaşlar, ilk elimiz.
A F K diyor.
Son otuz saniye.
İlk elimiz elimde daha ısınmadı ha.
Öyle diyor da belli olmaz ha.
Böyle hafif elimde titreme var. Benim ilk maçlarımda hep oluyor bu ya. Sizde de oluyor mu kanki?
Ha, de oluyor oluyor kanka.
Oluyor oluyor.
Bugün bende de çok fazla oldu ya harbiden. Bir gün oynamayınca.
Benim ilk maçımda her zaman elim titrer. Niye hiçbir fikrim yok. Hep böyle bir elim titriyor.
Allah Allah.
Ne lan?
Çok kullanamıyorum ya.
Çok kullanıyorum o eli kanka. <laughs> Ulan sen sen sen.
Sen Ozi ölme bu sefer ya.
<laughs> Tamam.
Evet. <laughs>
Olmuş bu. Olmuş.
Olmuş olmuş kıvama gelmiş. Onun roleplay'e de ihtiyacı var. Ben sana söyleyeyim Ceyhun kanka.
Hmm.
Evet evet.
<laughs> Evet evet.
Ozi ölme diye var ya.
Geçti bir.
C'de bir tane operatör deniyor bu.
Bitti sniper.
Pencerede miydi?
A, A, A'ya girmiş olabilirler. Dikkat et.
Koruyun kanka yerlerinizi zaten. Phoenix'te operatör var galiba, emin değilim ama A V M tipi bir silah olduğu kesin.
Long iki bence.
Yine B mi zorluyor bunlar?
Sanki.
A geldi.
Bir mi iki mi? Döneyim mi?
Bir tane görüldü.
Bir kişi gördüm.
Siz yerinizi terk etmeyin abi, bekleyin.
Tamam ben B köpeğe. Bitti hala.
Cüneyt kanka, mikrofonunu sustursana kanki.
Evet kanka.
Aa, aşağıdan.
A mı?
Evet kankam. A denediler.
Kuruyor, A kuruyor. Kurdu.
Hı hı.
Sniper var bir tane.
O Phoenix ya.
Short long'tan girdi. Hmm, Phoenix aynen.
Ben üstten çıkacağım. Ha sen mi çıkıyorsun üstten? Tamam çık üstten abi.
Tamam çıktım.
üç kişiler orada. Ya da dört. Evet dört kişi.
Gösterdiğin an söyle bana.
Witcher'a bak.
Gösterdim.
Witcher. A'da A'da.
Oğlum nasıl arkamdan çık? He köşeye pustu değil mi? Ee, Ozi baktığın demin base tarafının yanından pusmuş herif. Tünel var ya orada.
Tamam. Tamam.
Tamam Witcher da geliyor oynuyor.
<laughs> Çok iyiydi la.
Ulan adam... Abi nasıl oluyor?
Orada orada orada.
Gerçekten çok ilginç.
Sen çöz çöz.
Tüh tüh tüh.
Hayır.
Sana vurmadı lan adam.
Aa, aa, aa.
<laughs> Bak şu durumda ben kalsam var ya H S'yi direkt yerim.
Bana vurmadı.
Oğlum Viper'ın işte ultisi ya. Böyle bir ulti yok arkadaş. <laughs> Bu nasıl bir ulti ya böyle?
Hmm.
Üç gün sürüyor arkadaş. Üç gün.
Abi çok çok fena bir şey ya. Bitmiyor oğlum ulti.
Hatta bahsediyorduk değil mi? Şeyde az önce bahsediyorduk.
Aynen aynen. Abi Viper'ın ultisi bu oyunun en tehlikeli ultisi ya.
<laughs> Canlı örnek oldu. Evet evet. Gerçekten öyle.
Vurmadı bana, ilginç.
Operatörle tutuyorum ben burayı. Double door'a bakar mısın Viper kardeşim? Şunu da atmayaydın daha da tadından yenmeyecekti ama neyse hadi bakalım. Dimdik diyor, dimdik. Hadi bakayım.
He, fark etti.
Çok güzel. Çok güzel kanka.
Uy.
Burada şey düştü.
Çok iyi.
Süper.
Buraya basıyorlar.
Spike düştü, ben gidiyorum korumaya.
Tamam. Evet, A long'da ikisi de.
Bak gösterdim.
Zorlamayın, gelsinler, bırakın. Bırakın gelsin.
Oradan dönebilirler yalnız. Şeyi alacak muhtemelen.
Bizim Viper rushlıyor zaten arka taraftan.
Spike'ı.
Pencereye bakıyorum ben.
Bizim Viper ikisini de vuracak gibime geliyor. Hadi bakalım. Evet, biri gitti. Diğeri de orada.
Evet.
Long'ta değil mi? A long'ta.
Vallahi buradalardı ama bilmiyorum. Şu an görün görünümde yok.
O da orada o zaman. Yo.
Where is he?
Ee, nerede bu?
E, A F K olabilir mi?
Bakalım.
Base'inde.
Sanmıyorum ama.
O mantıklı.
Eleman A F K yazmıştı ya.
Buradaymış, arkamdaymış ya.
Güzel. Good game, good game. Good game.
Normal güzel.
Güzel gidiyor maç. altı bir ya. Buradan artık böyle devam edersek zor.
Aynen abi, çok garanti. Herkes yerini tuttu mu tamamdır. Bir de duvara tuz atmak önemli işte.
Aynen öyle kardeşim. Ya şuna atma be güzel kardeşim ya. Allah'ım ya. Neyse hadi atlar.
Seni Witcher seni.
Hayret, hiç fena değildi.
Açtı.
Bir düştü. Sağlam.
Oo! <laughs>
Ulan.
Oğlum. <laughs> Oğlum hile diyecek kesin şimdi. Kanka kör vurdum ya.
<laughs>
<laughs>
Ama acayip iyiydi ha. Yine mi rushladı bu çocuk ya?
Double door.
Double door'dayım. Oğlum çok kötü ok at. Oy. Tamam. Oğlum çok korktum lan Cüneyt.
O da muhtemelen long'da.
Ee, İmza yetenek yüklendi. Kankam buraya bakıyorum.
Kanka zaten şey burada aynen. Ben de o tarafa geçiyorum. Spike burada. Ses var. Geldi. Güzel.
İyi.
Easy boy.
İyileştin mi?
İyileştim kardeşim, çok sağ ol.
Oh, sağ sağ
Abi şuradaki demin vurduğum atış çok iyiydi ya arkadaşlar. Arada böyle hareketlerim oluyor.
Dıdın dın dıdın dın.
Atma onu, atma. Neyse canın sağ olsun. Bir dahaki tura atma ama, tamam mı kardeşim? Çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Ay ben oğlum şeyden konuşuyorum sanıyorum. <laughs> Roleplay'de alışmışım ya.
<laughs> Ben de Ozi'ye falan söylüyordum.
Mouse tuşuna.
<laughs>
Neyse. Ben de diyorum ulan bu herif demin de attı bunu, niye atıyor bir daha? Aha. Kanka şey e, ultisini kullandı okçu. Baba.
Raze de kullandı.
Salak ya. Salak bana ulti kullanmaya çalıştı.
C'den iki deneyen var.
Dönüyorum.
Biri düştü. Ee, okçu da orada.
Ee, Spike burada abi. A'da. A'ya giriş yerlerinde Spike.
Geliyorum kankam. Dönüyorum oraya o zaman.
Drone'u gönderdim.
Ses var B'de.
İşaretlediğim yer Spike.
Gördüm. B'de ses var, dikkat edin.
Tamam.
Oh. Ulan baya bacaklarım kırıldı be abi. Spike gitti mi kanki?
Yok. Spike hala aynı yerde. Ben buradan pikliyorum geçer mi diye. Zaten başka yolu yok hani buradan geçmek zorunda. Biri geliyor. Yok bizim adam.
Oha!
What?
<laughs> Oğlum bu kadar da adam Spike'e pusmuş.
Nerede la?
<laughs>
Aa kanka beni bozan bu geldi gördü vurmadı la.
Ha herhalde.
Ben sola da baktım ama ne zaman geçti bu?
Herhalde öyle yaptı, bilmiyorum.
Bir ara bir ara döndüm o ara gelmiş olmalı. Manyağın çocuğu.
Oğlum bu nasıl bir şey la?
Ozi böyle bomba atılır bak, ben sana söyleyeyim.
Vallahi.
<laughs> Ozi bir bomba attı, bomba geri ona geldi. <laughs>
Buraya çarp, buraya çarptı.
Allah bir tane enayi operatörü buldum.
Yavşak. <laughs>
<laughs>
Operatör harbi çok iyi bu oyunda ya.
Zoom yapınca kör oluyorsun la.
Niye kalk?
Ya bu etrafı şey ya, metalik ya.
Ha afilli.
Yani sayılır. Kuvvetle muhtemel.
Onun son aşaması gerçekten çok iyi.
Son aşaması onun o.
Siyah kırmızı oluyor.
Al ala.
Ha, siyah kırmızıya dönüyor silah.
<laughs>
E benimki son aşaması değil. Nasıl oluyor bu iş? Ha pardon pardon benim şey öyle.
İşte
Vandal öyle aynen.
Vandal seninki değil mi? Şey, e, Vandal diyorum.
Öyle benim işte de.
Ha, Vandal senin son aşama mı?
Son aşama kanka. Adam şeyde beyler, C-Long'da. Ulan konuşurken gittik ya.
Ozi adam orada.
B long da hala.
Ultisi o. Aa, ultisi değil miymiş lan?
Ulti açmış. Biri bombaya düştü.
Ha. <laughs>
Yo.
Adam pencere.
Ne oldu lan?
Ne güzel öldü lan.
Oğlum çok güzel oldu lan. Diğeri de orada Cüneyt kanka. Kanka hepsi C'de. Tuna kanki.
Şurada adam yürüyor kankam. Sesini alıyorum. Koştur koştur gitti herhalde.
Double door, double door.
Değil mi? Double door. Okey.
Aynen.
Double door düştü.
Kurmadı değil mi?
Spike düştü.
Aa, Spike mıymış o? Oğlum bunlar harbi garip garip bir takıma denk geldik.
Aynen.
Karşı takım çok acayip ha.
Şu adam yürüyor mu ya?
Burnum kaşınıyor.
Geliyor. Kör oldu. Çok güzel.
Çok iyi.
Kanka double door, double door.
Double door'da.
Bu mu?
Hı hı.
Evet.
Spike almış gitmiş mi la? Vay anam, nasıl aldı ya?
C, C, C. Görüşüm var kankam.
Longa kurdu.
Acayip kör oldun ha.
Nereye kurdu? Geçti la bu.
Longa pusmuştur büyük ihtimalle.
Kur, çöz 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 çöz. Çöz sen çöz.
Kapıda double door da olabilir.
Çözüyorum abi.
Fake defuse.
Aynen. Base'in long'un orada.
Ne abi?
Easy.
Vallahi kör kör çözdük.
I Q kullanmıyor.
Riders on the storm.
I Q kullan.
Ray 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 ray.
A Q kullansa güzel olacak. Neyimle oynamadan edemiyorum diyor.
Benimle oynama. Ananım sana nazını zorlama.
Oynamadan o, o yapamıyorum. Ah ya. He.
Doğru. <laughs>
<laughs> İyi söyledin reis.
Bütün dediklerine imzamı atarım. <laughs>
<laughs> Özellikle en son söylediğine canı gönülden.
Tabi orası süperdi gerçekten. İyi dedik. Oğlum çok pis ezdik ya o herifleri.
Ya. Evet evet. Dereceliye böyle denk gelmesi iyi oldu. Hepsi ayrı rushladı.
Aynen, A'yı deneyecekler. Ben aşağı tarafı tutuyorum. İkisi de gitti. Sage ile Phoenix düştü.
Ben kutunun ar- ulan kutu arkası öldürdü beni. Long düşürdü beni. Solunda Burak kanka.
Long'tan daha gelemez.
Bu da gitti.
G G.
Spike burada.
Nice.
Easy. Easy boy.
Easy.
<clears throat> Kardeş bir kere ultimi kullanayım ya.
Ben de bir kere açtım. Adam arkamdan vurdu la.
Hiç kullanmadım la.
Ben de ben de hiç kullanamadım.
<laughs>
Evet, Tuna'nın eski attığı oklar galiba bunlar.
Salak kör etmeye çalışıyor değil mi?
Ya güzel espri ha. Peki.
Taraf değiştirmeyin.
Taraf değil mi? Namussuzluk yapmayın. Tarafınızda kal.
Karakter hayvanlık yap.
Herkes tarafına baksın kardeşim.
Şerefsizlere bak.
Ozi flash atıyor ilk.
Tamam. Pencereden mi çıkıyor?
Yok şeyden A'dan çıkıyor sonra.
Tamam, ben pencereden bakıyorum. Evet.
Buraya bir ok geldi.
Buraya yok. Aha bak.
C deneyen var. Spike burada.
Ben C'ye gidiyorum.
C iki düştü.
Double door.
C üç düştü.
C üç düştü.
Adam görseydim ya.
Şansını zorlama.
Harbiden ya. Ben hiç göremiyorum zaten. Hepsi size oynuyor.
Ben hiç göremiyorum. Ha. Bu Viper bir şeyler yapıyor ama.
Oğlum Viper ultisini attı.
Ulti açtı adam. Adam double orada.
Sıfırlanıyor ya.
Kaçtı geri. Geri kaçtı. Size doğru geliyor.
Nereye kaçtı la?
İçeride kapı.
Hala double orada.
Orada.
Kapı arkasında hemen solda. Köşede.
Şurada mı?
Ulan ultimi kullanacağım lan.
Ben de ulti için geldim, olmadı. <laughs> Kanka yiyin şunu ya.
Nereden sekti lan o?
İçeride sağda hemen Tuna kanki.
Al!
Aha.
Oha surat. <laughs> Oğlum sur suratına çarptı lan.
<laughs> Takılı kaldı sıra.
No, <laughs> ne olur.
Vallahi. Oğlum çok güzel denk geldi ha.
Eyvallah ya. Al dedim bir de. <laughs> Çat diye suratına oturdu ya.
Vallahi. <laughs> Süperdi valla. O da şöyle yaptı.
Senin mantan bile etkili olacak ha.
Aa yaptı kanki orada. <laughs> O esnada.
<laughs>
Al dedi gitti dedi gitmedi almadı gelmedi.
Oğlum çok komikti ya. B'den rush yapıyoruz mu?
Let's go.
Hadi B'den girelim.
Hadi yapalım.
Yaptım müdür.
Hiç beklemeden mi çıkıyoruz?
Ha direkt zaten on bire bir kankam, bu ne ya?
Okey. Aynen. <laughs>
Vallahi fena harbi dağıttık herifleri.
Evet.
Allah kabul etsin.
Şansını zorlama. Oğlum adamların şeyleri de fragleri de fena değil hani. Adam madam vurabilmişler aslında ama hiç tur alamadılar, round alamadılar.
Hmm, organizasyon yok.
Evet evet.
Evet.
Oğlum adama ne vurdunuz dayı, yok oldu herif gözümün önünde.
Adam direkt yok oldu ya. Solda adam.
Köşede, tahta tarafının orada.
Double door dikkat.
Çok az var. Abi.
Girdim.
Can basamıyorum. Anam arkamdan geldi pencere. Ya salak ya.
Kur bombayı, bombayı kur. Sen de bomba Turan kanki.
Spike kimde?
Kurdum kankam. Direkt buraya kuruyorum sen gör diye.
Bir tanesi A, A'dan geliyor, bir tanesi B'den geliyor.
Geldi. Solda, midde.
Hadi be. İyi,
İlk ölen
Aa, arkam geldi.
güzel.
kimse sattı onu.
Bir el gitti, iyi oldu. Ulan buradan bir maç dönüyormuş, ne komik olur ha arkadaşlar.
<laughs>
Döner.
Yavaş.
İki el kazansak maç bitecek la.
Aynen öyle bro.
Ya ne olacak biz böyle bu işin içine girersek hepsi korksunlar dostum.
İyi dedi ha.
Nasıl konuştum? Yoksa
Ben bu kadar etkili konuşma uzun zamandır dinlemedim.
Ben çektim.
çok teşekkür ederim. Daha uzununu da yapıyorum ama Mount and Blade oynar.
Çekiyoruz mu? Hadi çekelim ulan.
Ben çekiyorum ya.
Okey.
Spectre çektim ben de. O
Ben de
Böyle bir skor oluştu.
zaman double, double door yapalım mı?
Stinger.
Ben çekemiyorum.
Witcher. Çek lan. Silah. Ha çekemiyorum, paran yok.
Evet.
Neden yok?
Canı sağ olsun kardeşim. Canını hiç sıkma.
Okey bro.
Patlıcanı ovala. Ovalıyor mu patlıcanı?
Yabancı ama.
Aa, okey.
Handshake.
Mite bir köpek salayım.
Gir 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 gir.
Solda Cüneyt.
Kanka kursana bombayı. La nereye gittiniz? Girdik biz C'ye.
Geldim geldim.
What the fuck ama.
Pencere geldi.
Ya Ozi. Ozi. Ozi.
Ben de olduğunu bilmiyordum, unutmuşum.
Elim ayağım titriyor. Double door dedik ya.
Tamam tamam olur olur arada işte longa kurdum.
Okey kur ya, fark etmez. Oğlum yine mi bir kişi kaldı? Ne ara bitti bu takım ya?
Öyle haberleri gelmeden bitti.
Öldün çık.
G G.
Oğlum Eko el verdiler la. Aa, aa, aa. Ben bu gardiyeni sevmiyorum. Ah iyi, son anda aldım ben. Oğlum maç bitti.
Son.
<laughs> Bu
Ne ara?
Bitti bitti valla.
nasıl bir şey ya? Hadi A'dan rush yapalım.
<laughs> Ranked oynadığımızı tekrar hatırlatalım kankam.
Vallahi aynen.
<laughs>
İlk maç, ilk maçın şansı vallahi.
Vallahi.
Arkadaşlar bir bölümde Tuna'ya çekeceğiz. Bakalım ondaki maçımızda ne olacak? Onu da hep birlikte görmüş olursunuz.
Aynen.
Tuna'nın kanalından izlemeyi unutmayın.
Eyvallah bro.
Ne demek kardeşim?
Çık çık oradan çık oradan çık, canın gidiyor.
Şu an gitmez. Şey başladıktan sonra gitmeye başlıyor.
Cüneyt'in tepki süper.
Evet.
Sen nasıl bir hainsin ya?
Ha? Ne? Ne?
Ha.
Ha?
Ha?
<laughs>
Ha bir saniye ineyim şuradan.
Şansını zorlama. Ne dedim sana day da da day da da. Spike.
Cüneyt de. Cüneyt gelecek inşallah.
Geliyorum.
Cüneyt ne yapıyor orada? Sage'le karşılaştı.
Kankam adam vurayım ya.
Yedi.
Yukarı çıktı. Yukarı pencerede.
Okey.
Pencerede mi?
Aynen. Bir de burada.
Cüneyt ağzımıza tükür. Long'tan geliyor Cüneyt gel. Ulan. Bok var da koydun şunu benim bulunduğum yere.
Dikkat.
He.
Bir tane long var, bir tane de pencere var. Maç bitti.
Bu ne abi?
G G.
Oğlum ne güzel öldü daha.
Kolaydı.
Beli kırıldı ha.
Arkadaşlar yani bayağı gangbang oldu. Ee, <laughs> bunu bak.
<laughs>
Oğlum on üçe ikide yenmezsin yani. Bu acayip bir skorla maçı kazandık.
Evet evet.
Ee, demek ki ikinci ranked maçında neler olacak? O da Tuna'nın kanalında, izlemeyi unutmayın. Bizden bu akşamlık ama bu kadar. Ulan yayınlara bağladım diye. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.